YouTube kanalım Nurhanın El İşilerimden selamlar sevgili hanımlar. Yine çok güzel bir modelin yapılışıyla sizlerleyim. Modelimi şöyle örnek bezime hazırladım. Dilerseniz birlikte başlayalım. İyi seyirler hanımlar. Modelim bu şekilde. Çok güzel. Beğendim. Sizlerle paylaşıyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Kaldığım yerden devam ediyorum. Başlarken aynı bu şekilde iki trabzanla başlıyoruz. Bir boncuk aldım, kapattım. İkinci boncuğu aldım, kapattım. İkinci boncuğu arkaya aldım. İlk boncuğun dibine girdim, kapattım. Tekrar bir boncuk aldım, kapattım, çeviriyorum. Boncuğun dibine girdim, kapattım. Bir boncuk aldım, kapattım, çevirdim. Bir önceki boncuğun dibine girdim, kapattım. Tekrar bir boncuk aldım, kapattım, çeviriyorum. Boncuğun dibine girdim, kapattım. Tekrar bir boncuk aldım, bu şekilde çevirdim. Bir önceki boncuğun dibine girdim, kapattım. Bakın bu şekilde her iki tarafta üçer boncuk oldu. 3 boncuk alıyorum. Kapattım, boncuğu arkaya aldım. Boncuğun dibine girdim, kapattım. Bir zincir çektim. İlmeğimi bu şekilde uzattım. Boncuğun dibine girdim. Tekrar bir ilmek aldım. İlk ilmeği saymıyorum. Bir ilmek, 2, Üçüncü ilmeği aldım. Sıradaki boncuğun dibine girdim. Tekrar 1 2 3. Her boncuğun dibine girip 3 ilmek alıyorum. Üçüncü boncuğun dibine girdim. 1 2 3. Birlikte kapatıyorum. Bu şekilde tuttuğum ipi sabitliyorum. 1 2 3 dördüncü kutuya bir trabzan girdim. İkinci trabzanı girdim. Hemen ikinciyi gösteriyorum. Bir boncuk aldım, kapattım. İkinci boncuğu aldım, kapattım. İkinci boncuğu arkaya alıyoruz. İlk boncuğun dibine giriyorum. Bu şekilde kapattım. Tekrar bir boncuk aldım, çevirdim. Boncuğun dibine giriyorum. Kapattım. Tekrar bir boncuk aldım. Kapattım, çevirdim. Bir önceki boncuğun dibine girdim, kapattım. Aynı şekilde bir boncuk aldım, kapattım, çevirdim. Sıradaki boncuğun dibine girdim, kapattım. Üçüncü boncuğu aldım, çevirdim. Boncuğun dibine girdim, kapattım. 3 boncuk aldım, sabitledim. Arkaya aldım. Boncuğun dibine girdim, kapattım. Bir zincir çektim. İlmeğimi uzatıyorum. İlk ilmeği saymıyorum. Boncuğunun dibine girdim. Bir ilmek. 2 3. Her boncuktan üçer ilmek alıyoruz. Sıradaki boncuğun dibine girdim. 1 2 3. Üçüncü boncuğun dibine girdim. 1 2 3. Yine bu şekilde ipimi tutuyorum. Birlikte kapattım. Tuttuğum ipe girdim. Sabitledim. İpimi aldım. Dördüncü kutuya girdim. Bir trabzan, 2. Modelimizi bu şekilde tamamladık. Çok güzel, çok kibar bir model. İnşallah anlaşılır bir şekilde anlatabildim. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.